Kardeşlerim hoş geldiniz. Yeni bölümde beraberiz Osman Gazi'de. Şimdi Bamsı Beyrek'le birlikte Aybars'ın katili Moğol komutanının öldüreceğiz. Yani Aybars'ın intikamını alacağız. Aybars bilmeyenler için söyleyeyim, Bamsı'nın oğlu. Al bakalım. Vur şuna vur. Ya Allah. Alplerimiz de gördüğünüz gibi. Ama sen niye bana saldırıyorsun lan? Al. Vur şuna vur. Güzel. Canı bayağı azaldı. O biraz Bamsı ile dövüşsün. Bak ne yapacağım şimdi. Gizlice ben de. Bak bak nasıl bana geliyor. Hop. Bunu alanın dışına çıkartabiliyor muyuz acaba ya? Bir bakayım. Evet, şu öldü zaten. Geberdi. Evet, güzel. Evet, devam ediyoruz. İkinci bölümde birlikteyiz şimdi. Kalanoz'u bulmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burası bizim kalemiz. Fethettiğimiz kale. Burası Osmanlı'nın yani Kayı'nın yurdu olduğu. Şimdi ben nereye gideceğim? Galiba şu kırmızı yere gideceğim. Şurada bir adam var. Ha, zaten Kalanoz'u bulmalı. Tamam. Kalanoz'u öldüreceğiz. Ne yapsak ki? Bu adam niye burada böyle asılı gibi bekliyor onu anlamadım. Aa, Alpler de şikayet ediyor. Ne oldu? Şikayet ediyorlar. Kalanoz'dan mı acaba? Dur o zaman. Niye vuramıyorum? Hop. Bu alan dışına çıkabiliyormuş. Dur gel o zaman seni ta şuraya çekeyim. Alp'in önünde. Alp de görsün seni, kelleni aldığımı. Millet rahatlasın. Yalnız yalnız öldürmeyelim seni. Ah, vuramadım. Ya buraya yani sen niye kaçıyorsun benden? Bir tane daha vurayım kafasına. Güzel. Hop. Şöyle bir tane daha. Hop.
Canını yarıya indirdim. Bak Alp'im, gördüğün gibi seni yıldıran bu iti kellesini alacağım. Hiç merak etmeyin. Dur hatta ahalinin yanına çekeyim şunu biraz da. Alp gördü, vurdum ona bayağı bir. Gel gel şuraya gel gel. Ahali de görsün bak. Ahalinin önünde öldüreceğim seni. Ahalinin önünde kelleni alacağım. Yallah. Bismillah. Hop. Ya sen niye bu kadar korkuyorsun benden, kaçıyorsun? Bir daha abi tek bana saldırıyor bu adam ya. O kadar halk var. Aa, diğer alpler de şikayetçi. Baksanıza şunlara. Hepsi şikayetçi. Bunlar aynen, bak bu adam da şikayetçi. Elini falan sallıyor. Hop. Ah, vuramadım. Bir dakika. Gel sen şuraya. Şu an iyiyiz. Şöyle bir tane daha indirdim kafasına. Son darbeyi okumla yapacağım ki bu da ibret olsun. Kalanozu infaz ettim. Fark ettiyseniz okumla. Tüneli takip etmelisin diyor. Biz sanki bu bölüm oyunu... Ha, bu başka bir bölüm galiba. Hazine falan diyor Osman çünkü. Onu geri alacağım diyor hazineyi. Tünelde de hiç asker yok. Bir önceki tünelli bölümde, yani bayağı bir önceki. Onda asker vardı tünelde. Bunda şurada birim var. Aynen. Tek bunlar da. Ha, tek yemedi. Seninle biraz işimiz var bizim ya. Gel o zaman sen şöyle. Sen şuraya çekeyim. Böyle daha iyi gözüküyor her yer. Hadi görüşürüz. Şu bayrağa bak. Tipsiz bayrak yapmışlar kendilerine güya. Bunlar. Aa, Alplerim. Bamsı. Oo maşallah. Bir dünya asker varmış ya burada bunlar. Şunu bir aradan sökelim dayıcımızı. Hop. Allah. Duvardan sektim ya. Güzel. Şöyle topluca vuralım ki. Tamam. Başka asker yok mu ya? Ha, burada bir yer var. Şuna bak ya, peşimden geliyor.
Aa, hazine burada. Şunu bir öldürelim de. Gel buraya gel. Sen akıllanmayacaksın değil mi? Hazine sanırım. Evet hazine. Abi şu yüksekliğe baksanız. Kalenin en tepesine çıktık ya. Evet gördüğünüz gibi altın külçeleriyle dolu sandıklar. Hazine. Bayağı bir altın ekledi bana sanırım. Kaç altını bu? 4 müydü? 5 miydi? Bir şey öyle. Ya bu bölüm bayağı altın ekledi bana. Hadi diğer bölüme geçelim. 14'e. Yeni bölümümüzde, diğer bölümdeyiz yani yeni. Abi işte bak bu bölümden korku. Oo maşallah. Beyimize bak maşallah. Bir dakika. Oyun çok kastı. Bir niye böyle bir bölüm? Ha, gerçi tam durdu kasması. Biraz zaman geçti. Şu ilk Moğol'dan başlayalım. Alpler arkama geçin bakalım. Bakalım diyorum ya. Arkama geçin bakayım. Helal be helal. Şöyle üstüne basarak. Şuraya destek aynen. Bu kim lan? Şurada yüzü. Alpler siz bir bunları alın. Tamam ben de şunu alacağım. Gel. Gel buraya gel. Aa hemen öldü. Siz bunu alırsınız da yine de ben bunu öldürmek istiyorum. Siz gidin. Ya ben bunu alırım tek başıma bu tipsiz şeyi. Tipsiz komutanı. Başka nerede var? Şurada var. Siz bunu alırsınız değil mi? Alırsınız. Güvenimi boşa çıkartmayın. Gerçi aldılar bile. Evet bakıyoruz. Hemen, ya hiç kayıp vermeden aldık yani. Tabii o kadar Alp bir zahmet alsın değil mi? O kadar kişi şuraya bak. Evet şimdi geldik. Sizle bizim bir hesabımız var. Ben şuraya gideceğim. Tamam bunlar bitti. Ya siz ne ara bitirdiniz? Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü Osman Gazi videomuz bu kadar olsun. Görüşmek üzere.